Gel bu tarafa. Gel.
Anneanne bak bak bak.
Bakıyorum.
Allah'a dedim.
O kimdir? Ne var yerde ne var?
Cidden.
Yukarıda ne var?
Allah.
Sen hangisini çok seviyorsun?
Bunu.
Allah.
<laughs>
Yiğit.
Ne?
Otur düzgün otur. Sen en çok kimi seviyorsun oğlum? Anneyi mi babayı mı?
Babaya seni annem, ablamı e, adevi.
Akif'i. Başka kimi seviyorsun?
Bunu da diyorum.
Onun ne?
Onu da diyorum.
Tam o nedir?
Allah.
Allah. Ben de onu çok seviyorum. O bize her şeyi veriyor.
Evet, de de
Ee, bana bak, insan e, kimseye saygısızlık yapmayacak değil mi?
Evet.
Ee, insan ne yapmalı Yiğit? Akıllı çocuk olmalı değil mi? Uslu çocuk olmalı. Kimin sözünü dinleyeceğiz?
Evet anne. Babamı, annemi, adevi.
Aferin.
Hı.
Akif senin neyin oluyor? Dayın.
Açtım.
Dayın.
Evet.